Saygıdeğer konuklar, tören esnasında sosyal mesafeye dikkat edilmesi için alana
Oleg, how are you, my friend? How was your trip? Good, good. I left a little bit earlier this morning. Hoş geldiniz. From your language to Nasılsın?
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Your honorable council.
Merhaba.
Büyükelçim, nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, sağ olun.
It was a tradition, in Turkey, whenever you visit somebody in the shop, particularly at the house, the first thing they serve is this. Nasılsınız?
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsın? İyi misin? Chairman of the National Party. We are in the coalition. Nasılsın? And CEO of the private Foundation University. Who is like
gerçekleştirilecek olan Moldova Cumhuriyeti Fahri Konsolosluk Ofisi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Programımızı arz ediyorum.
Evet efendim, teşekkürler. Bir saniye efendim, çekiyorum.
Bak sonra güneşti. Yandı. Dostum Oleg Tulya'yı Alanya'da ağırlamanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Kendisinin de söylediği gibi Ağustos ayında Kişinev'de kendilerini ziyaret ettik ve pandemiye rağmen çok verimli bir ziyaret oldu. İlişkilerimizi enine boyuna ele aldık. Attığımız adımlar, atacağımız adımlar. Biraz önce stratejik ortak dedim. Çünkü 2018 yılında Moldova ile ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine çıkardık. Kurduğumuz mekanizmayla her yıl bir sene Türkiye'de, bir sene Moldova'da ortak kabine toplantısı yapıyoruz. Anlaşmalar imzalıyoruz ve tüm ilişkilerimizin boyutlarını bu toplantıda ele alarak daha sonra bunun takibini yapıyoruz. Bunun koordinasyonunu ve takibini de Dışişleri Bakanlıkları olarak bizler yürütüyoruz. Gerçekten Moldova ile ilişkilerimiz her alanda gelişiyor. Hem de hızlı bir şekilde gelişiyor. Yani dost ve stratejik ortak derken slogan halinde söylemiyoruz.
Türkiye, Moldova'da dış yatırımda birinci ülke ve 6.000 civarında Moldovalı'ya istihdam sağlıyor firmalarımız ve 300 milyon doları geçti. Ticaretimiz hızlıca artıyor. Serbest ticaret anlaşmasıyla beraber geçen sene ikili ticaret hacmimiz bir yıl öncesine göre %24 arttı. Yani 1/4 oranında arttı. Pandemiye rağmen düşüş olmadığını görüyoruz. Bu da mutluluk verici. Moldova vatandaşları ve bizim vatandaşlarımız karşılıklı olarak artık pasaportsuz seyahat edebiliyor. Yani Moldova vatandaşları Türkiye'ye, bizim vatandaşlarımız da Moldova'ya pasaport kullanmadan kimlikle seyahat edebiliyor. Anlaşmayı imzaladık, yürürlüğe koyduk. Ve Moldovalıların en çok tercih ettiği turizm bakımından ülke de Türkiye. Oleg Dulya bu sefer çalışmak için geldi. Dün Güneydoğu Avrupa ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısını gerçekleştirdik. Katılımı ve katkıları için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bugün de Fahri Konsolosluğumuzu açacağız. Ama kendisini en kısa zamanda Alanya'mıza tatile de bekliyoruz ailesiyle beraber. Dolayısıyla 20 sene önceydi sanırım, yanlış söylemediyse, yıllar önce gelmiş ama Alanya çok değişti, gelişti, güzelleşti, daha da güzelleşti arkadaşlarımızın güzel çalışmalarıyla birlikte. Tabii Gagavuz Türkleri de ilişkilerimizde artı değer. Yine Ankara'nın, daha doğrusu Moldova'nın Ankara Büyükelçisi Dimitru Kroytor bir Gagavuz Türküdür. Bu bile başlı başına ilişkilerimizde bir artı değer olduğunu gösteriyor. Büyükelçi benden daha iyi Türkçe konuşuyor. Ve geçen ziyaretimizde yine Oleg'in söylediği gibi Komrat'ta Fahri Konsolosluğumuzu açtık. Ve Komrat'taki ilk muvazzaf başkonsolosluk bizimkidir. Olması gerektiği gibi. Ve bu da esasen Komrat'la Kişinev arasındaki bağları daha da güçlendirdi. Birlikte gitmiştik, açmıştık. Bundan sonraki süreçte mükemmel olan siyasi ilişkilerimizin yanında ilişkilerimizi diğer alanlarda da daha da geliştirmek için birlikte çalışacağız. Ve Büyükelçiliklerin, Dışişleri Bakanlıkların yanında Fahri Konsoloslukların da ilişkilerin gelişmesinde önemli rol oynadığını görüyoruz. Oleg bugün burada Alanya'da farklı ülkelerin Fahri Konsolosu olan arkadaşlarımız da mevcut. Biraz önce Hilmi Bey'le tanıştınız. Gerçekten ülkelerin Alanya'ya bu anlamda ilgi gösterdiğini görüyoruz ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Bunun bir sebebi de Alanya'ya gelen turist sayısı. Yani birçok ülkeden turist geliyor. Ayrıca Alanya çok güzel olduğu için belediye başkanımızın da söylediği gibi birçok ülkeden insanlar gelip Alanya'da mülk alıyor ve burada yaşıyor. Ve biz bundan mutluyuz. Entegrasyon bakımından aynı şekilde farklı etnik grupların, dine mensup insanların bir arada uyum içinde yaşadığını göstermesi bakımından da önemli. Özellikle Avrupa'da bugünlerde artan ırkçılık, yabancı düşmanlığı, kendisinden başka olan herkese yönelik nefret ya da hoşgörüsüzlük artış gösteriyor. Ama biz ülkemizde ve şehrimiz Alanya'da, Antalya'da tam tersi hoşgörüyü, birlikte yaşamayı teşvik ediyoruz. Ve Moldova'nın Alanya Fahri Konsolosu Halil Okur kardeşim de ilişkilerimize önemli katkılar sağlayacak. Özellikle beşeri ilişkiler, turizm ve ticaret gibi değişik alanlarda Moldova ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gelişmesine katkı sağlayacaktır. Çok güzel bir bina, bahçesiyle beraber Alanya'nın en güzel yerlerinden bir tanesi ve yurt dışında birçok ülkenin biz de dahil konsolosluk binalarından daha da büyük. Burası tüm Moldova vatandaşlarına, Moldova'dan gelen tüm misafirlerimize hizmet edecek. Alanyalı hemşerilerimize de hizmet edecek. Moldova ve Türkiye'nin ortak dostu ülkelerin vatandaşlarına da aynı şekilde hizmet edecektir. Halil Okur kardeşimi tebrik ediyorum ve Halil Okur'a yönelik güvenlerinden dolayı Moldova'ya ve Dışişleri Bakanı Oleg Tulye'ye ve Büyükelçi Dimitro'ya da çok çok teşekkür ediyorum. Fahri Konsolosluğumuz hayırlı, uğurlu olsun, güzel hizmetlere vesile olsun. Sağ olun.